Kanalıma ve Sinem Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika, çok kolay hamburger ekmeği yapacağız. Geçelim yapım aşamalarına. Karıştırma kabına bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı su, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket instant kuru maya, kuru maya yoksa 20 gram yaş maya da olur. Bu şekilde bir 5 dakika bekletiyorum. Daha sonra üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, bu şekilde karıştırıyorum. Malzeme listemi videomun alt kısmına yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Üzerine bir su bardağı un. Ben fincanla ölçüm yaptım ama bir su bardağına tekabül ediyor. Bu şekilde düşünün siz de. İkinci su bardağım. Toplamda 3 su bardağı undan sonra diğer unumu yavaş yavaş ilave etmeye devam edeceğim. Şu ana kadar 3 su bardağı kullandım. Evet, bir miktar daha ilave ediyorum. Burada çok önemli, unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Yumuşak bir hamur elde edelim. Evet, hamurumuzu bu şekilde yoğuruyoruz. Pürüzsüz hale gelene kadar. Hamurumu bu şekilde yoğurduktan sonra kabımın içerisine alacağım. Evet, bu şekilde yeterlidir. Bu şekilde hamurumu mayalanması için bekletiyorum. İlk mayalamamız tamam. Bu şekilde mayalanan hamurumun havasını almak istiyorum. Tekrardan mayalanmak için kabıma alacağım. Bir miktar un serperek hamurumuzu tezgah üzerine alıyoruz. Eğer püf noktalarına uyarsak çok güzel bir hamburger ekmeği yapmış oluruz. Çok da kolay, basit, herkes yapabilir bunu. Bakın hamurum bayağı bir yumuşak.
Bu şekilde hamurumun havasını aldıktan sonra tekrardan mayalanması için kabıma alacağım. Bu işlemi bir kez yapıyoruz. İki kere mayalandırıyoruz. Evet. Hamurum yeterlidir bu şekilde. Tezgah üzerine un serperek bezeleri böleceğim. Hamurumu bu şekilde toparlıyorum. Bezeleri 150 gramdan yapmak istiyorum. Bu şekilde hassas bir tartınız varsa yapabilirsiniz. Yoksa normal portakal büyüklüğünde de yapabilirsiniz. 150 gram fazla diyorsanız 130 da olabilir ama daha aşağısı küçük olur. Evet, bu şekilde benim için yeterli 150 gram. Bu şekilde katlaya katlaya bezelerimizi şekil veriyoruz. Tabi burada kullandığınız un çok önemli. Her şeye kullanılabilecek bir un tercih edin. Böreklik un olmaz. İyi kabarmaz. O şekilde bunlara dikkat ederseniz güzel bir hamburger ekmeği yemiş olursunuz. Evet, bu şekilde son bezemi de yapıyorum. Tepsimin üzerine yağlı kağıt serdim, hazırladım. Bu şekilde bezelerimi tepsime dizeceğim. Evet, toplamda 6 tane hamburgerim çıktı. Üzerini buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. Mayalanması için bir kenara alıyorum. Evet, hamburgerlerim bu şekilde mayalandı. Toplamda 15-20 dakika yeterli olacaktır. Havaların sıcak olmasından dolayı daha çabuk hamurumuz kabaracaktır. Ama çok vaktimiz yok diyor iseniz fırının 50 dereceye getirip bu şekilde de mayalama işlemini yapabilirsiniz. Üzerine ben süt sürüyorum arkadaşlar. Süt hem daha ince oluyor, üstteki kabuğu bu şekilde daha yumuşak olacaktır, sert olmayacaktır. Ben üzerine susam serpmedim ama siz isterseniz serpebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış.
Biz bu şekilde sevdiğimiz için üzerine susam serpmedim ben. Evet, önceden ısıttım. 200 derecelik fırında pişiriyorum. Evet, bakın harika oldu. Şu an sıcak olduğundan dolayı sert görünebilir. Evet, şimdi bir dokusuna bakalım. Bakın ne kadar güzel, yumuşacık pamuk gibi oldu. Soğuduktan sonra kesebilirsiniz. Halen benim hamburgerlerim bir miktar sıcak ama siz mutlaka soğuduktan sonra kesin. Evet, daha önceden hazırlamış olduğum köftelerimi tavamda bu şekilde kızarttım. Üzerine peynirimi bu şekilde koydum. Hafif bir erimesini sağladım. İlk önce kıvırcık, üzerine domates. Tabii bu sadece bir örnek, siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel oldu. Soğanımızı koyuyoruz. Turşumuzu da bu şekilde koyduktan sonra evet, mayonez ve ketçap kullandım ben. Burada siz istediğiniz şekilde yapıp yiyebilirsiniz. Hangisi sizin için uygun olursa veya ağız tadınıza göre yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde yanına ben patates kızartması yaptım. Bu şekilde servise alacağım. Buraya kadar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın.